Arkadaşlar, karışık örneklerimize başlayacağız. Gördüğümüz özelliklerle alakalı. Limit x sıfıra giderken y'nin limiti nedir? Şimdi burada bizim değişkenimiz x arkadaşlar. Fakat burada x yok. Dolayısıyla bu y'yi sabit olarak düşüneceğiz biz. Sabit fonksiyonun limiti kendisine eşittir. O halde bunun sonucu y'dir. X nereye giderse gitsin. X 1'e giderken bu rasyonel ifadenin sonucu. Şimdi paydayı 0 yapıyor mu? 1 yapmıyor. O zaman sağ sol limite bakmaya gerek yok. Direkt yerine yazacağız. 1'in karesi 1 eksi 2 bölü 1 eksi 2. Bunun sonucu 1 olacaktır. Evet, logaritma sorusu. Limitle logaritma yer değiştirebiliyordu. Logaritma 2 tabanında limit x 2'ye giderken x'in karesi artı 4 diyelim buna. Evet, şurasının sonucu 4 artı 4'ten 8 gelecek ve logaritma 2 tabanında 8 olacak. Bunun da sonucu logaritmadan arkadaşlar 3 olarak karşımıza çıkar. Evet, üslü fonksiyon alakalı bir limit sorusu. X 1'e giderken direkt yerine yazılıyor arkadaşlar. 2 üzeri 1'in karesi 1 eksi 3 eşittir 2 üzeri eksi 2, o da 1 bölü 4 gelir. Burada x eksi 2'ye gidiyormuş. Rasyonel bir fonksiyon. Bakıyorum paydayı 0 yapıyor mu? Hayır, yapmıyor. O halde direkt yerine yazalım. Mutlak değerinde içi 0 olmuyor. Bunu da gördüm. Mutlak değer eksi 2 artı 3 bölü küp kök içerisinde eksi 2 artı 1. Bu da eşittir. Yukarısı 1 olacak. Aşağısı da eksi 1. Sonucumuz eksi 1. Burada ne var? X pi bölü 2'ye gidiyor. Logaritma sinüs x artı kosinüs 2x. Direkt yerine yazıyoruz arkadaşlar. Logaritma sinüs pi bölü 2 sinüs pi bölü 2 artı kosinüs 2 çarpı pi bölü 2 pi yapacak. Sinüs pi bölü 2 1'e eşittir. Kosinüs pi de eksi 1'e eşittir. O halde logaritma birimiz de 0, 0 eksi 1 eşittir eksi 1 olarak karşımıza çıkıyor. Evet, bileşke fonksiyonu limiti ile alakalı bir soru. X eksi 2'ye giderken g bileşke fx'in limiti nedir diyor. Yazalım. Limit x eksi 2'ye giderken g bileşke f'yi açıyorum arkadaşlar. G parantez fx. Bu da eşittir. G içinde limit x eksi 2'ye giderken fx diyorum. Şimdi fx fonksiyonunda eksi 2'de limite bakacağım. Bakıyorum fx zaten elementer olarak verilmiş bir fonksiyon. Kareköklü bir fonksiyon. X'in yerine direkt eksi 2 yazarak bulabiliriz. Limit X eksi 2'ye giderken şurada eksi 2 yazınca eksi 2 artı 3'ten 1 gelecek bunun sonucu. Şimdi şuna bakacağız. Limit x 1'e giderken gx'in sonucu nedir? Bunu g1 olarak ele almamak lazım. X 1'e giderken gx'e bakacağız arkadaşlar. Burada da x'in yerine 1 yazacağız. Tabi g1 ile limit x 1'e giderken gx aynı şeye geliyor. Çünkü neden? Özel tanımlı bir fonksiyon değil. Kritik nokta değildir 1. Eğer kritik nokta olsaydı farklı gelebilirdi bunlar. 1'in karesi eksi 5'ten neyse sonucumuz eksi 4. Bunu söyleyelim. 8. sorumuza gelelim. X sıfıra sağdan gidiyor. 3 eksi x bölü 2 üzeri x eksi 1. Yazıyorum. 3 eksi 0 üzeri artı bölü 2 üzeri 0 üzeri artı eksi 1. O da eşit. Şimdi 3'ten 0 çıkınca arkadaşlar ne gelir? 2 gelir. Buradaki 2'nin işareti hani 2 üzeri artı 2 üzeri eksi önemli değil. Peki buraya bakalım. 0 üzeri artı pozitif bir sayıdır. 2 üzeri 0 ise 1'dir. Değil mi? Şimdi 2 üzeri 0 1'e eşittir. Fakat 2 üzeri 0 üzeri artı 1'e eşit değildir. Aslında bu 1'den büyüktür. Bunu şöyle alırız. 1 üzeri artı olarak ele alırız arkadaşlar. 1 üzeri artı olarak ele alırsak burayı, 1 üzeri artıdan 1 çıktığında 0 üzeri artı olacak. 2 bölü 0 üzeri artı da artı sonsuz olacaktır arkadaşlar. Evet. 9. sorumuzdayız. E sayısı var burada. Arkadaşlar E sayısı doğal logaritma tabanıdır. İrrasyonel bir sayıdır. Yaklaşık olarak değeri 2,71 böyle gider devam eder. Şimdi 2,71 e üzeri artı diyor. E üzeri artı eksi 2 bölü 1 eksi ln e üzeri artı eşittir. E üzeri artı 2'den büyük bir değer. Bundan 2 çıkınca ne geliyor arkadaşlar? 0,71 yaklaşık olarak değil mi? Bunu şöyle alalım. 0,71 bölü 1 eksi 1 eksi. Normalde ln e değerinin 1 olduğunu biliriz. Fakat burada ln e yok. Ln e üzeri artı var. E üzeri artı 2,71'den büyük olduğu için arkadaşlar şimdi ln fonksiyonu da artan bir fonksiyondur. Şimdi grafiğine baktığımız zaman ln fonksiyonun grafiği budur. Y eşittir ln x.
Evet, şurada E sayısını düşünelim. Evet, E'deki limitimiz 1'dir. Eğer E'ye biz sağdan yaklaşırsak görüntüler de arkadaşlar 1'e yaklaşacaktır. Ama bu yaklaşım azalan değerlerle bir yaklaşımdır. Yani sağdan yaklaşımdır. 1 üzeri artı olacak. Ln e üzeri artı. 1 üzeri artı yazdım buraya. Eşittir 0,71 bölü 1'den 1 üzeri artıyı çıkartacağız. Önce 1 eksi 1 olarak düşünelim. 1 eksi 1 sıfırdır. Fakat burada bir işaret olacak. Artı mı eksi mi? 1'den 1 üzeri artıyı çıkartıyoruz. 1 üzeri artı yerine isterseniz bir örnek alın. 1 üzeri artı neydi? Yaklaşık 1,1. Peki 1 eksi 1,1 neye eşittir? Arkadaşlar eksi 0,1'e. Eksi 0,1'i nasıl yazarız? 0 üzeri eksi. Demek ki burası eksiymiş. Eşittir. Payda da 0 olunca sonsuz olduğunu biliyoruz. Şimdi işarete bakalım. 0,71 pozitif bir sayıdır. Burada da eksi var. O halde sonucumuz eksi sonsuz olacak arkadaşlar. Burada bir notumuz var. Bu not önemlidir. 0 ile 1 arasında bir r sayısı varsa bu r'nin sonsuzuncu kuvveti arkadaşlar 0'a gider. Yani basit kesirlerin kuvveti arttıkça değerleri 0'a gider. Tabii çok büyük değerler için sonsuzda 0 oluyor. Eğer birden büyük olursa bu r sayısı, örneğin 2 diyelim. 2'nin sonsuzuncu kuvveti arkadaşlar sonsuza gidiyor. 2'nin kuvvetlerini düşünürseniz 2, 4, 8, 16, 32, 64 gittikçe büyüyor. Fakat 1 bölü 2'nin kuvvetlerini düşünün. 1 bölü 2, 1 bölü 4, 1 bölü 8, 1 bölü 16, 1 bölü 32 paydası gittikçe büyürken pay kısmı sürekli aynı kalmaktadır. Dolayısıyla bu kesirin değeri azalmaktadır. Azalır azalır ve en son sıfıra gider. Şimdi örneğimize bakalım. 3 üzeri artı limit x 3'e sağdan gidiyor. 5 bölü 5 üzeri 2 bölü x eksi 3'ün sonucu nedir? Şimdi yazalım. Eşittir 5 üzeri 2 bölü 2 bölü 3 üzeri artı eksi 3. Bu da eşittir 5 üzeri 2 bölü 3 üzeri artıdan 3 çıkınca 0 üzeri artı olacak. Bu da eşittir 5 üzeri 2 bölü 0 üzeri artı artı sonsuz olacak. Ve 5 üzeri sonsuz da arkadaşlar R büyük 1 kuralına göre 5 birden büyük olduğu için sonsuzuncu kuvveti bizi sonsuza götürecek.